Şu an yaşanan süreç gerçekten bir faşizan bir durum var. Güç bende, hukuk bende ve siz de bizim uyguladığımız hukuksuzlukla, bu şiddetle yaşamayı öğreneceksiniz dayatması var. Dün hastanenin önünde bize bir valilik yasağı gösterilerek bize orada açıklamaya sorun çıkaran, bugün de dün bizi dinlemediniz, bugün size başka bir yasakla geliyoruz. Hastanelerin, kamu kurumlarının önünde herkese, kamuya açık olan, tüm rahatlıkla burada çalıştığımız, bizim alanlarımız olan, hizmet ürettiğimiz bir yerin önünde açıklama yasağıyla geliniyor. Resmen bir tehdit kültürüyle, hukuksuzluk kültürüyle karşı karşıyayız. Tüm bunlar bize bir yerde siz bir uyguladığımız savaşla yaşamayı öğreneceksiniz veya kabul edeceksiniz. Size uygulanan tecavüzü kabul edeceksiniz. Topraklarınızdan edilmeyi kabul edeceksiniz dayatması var. Biz dün de topraklarımızı terk etmedik. O tecavüzü kabul etmedik. Bugün de etmeyeceğiz. Kimse bizden orada soydaşlarımız ölürken, çocuklarımız ölürken, kız kardeşlerimiz, kadınlar orada tecavüze uğrarken, IŞİD zihniyetiyle saçları kesilirken, orada mücadele verenler ölürken, burada evlerimizde beklememizi, oturmamızı bekleyemez. Bu insani değildir, ahlaki değildir, vicdani değildir. Hiçbir insana bunun kabul edilmesi dayatılamaz. Hele hele orada soydaşlarımızsa Kürt halkına biz burada Kürtler olarak evimizde oturmamızı kimse beklemesin. Bu savaş oradaki haklarımızı veya kimliklerinizden vazgeçerek yaşayın diyerek yaşamamızı beklemesin. Biz kimliğimizden, cinsimizden, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Bu bizim insani haklarımızdır. Bugüne kadar halklara karşı kazanan hiçbir zihniyet, hiçbir irade olmamıştır. Siz halklarla beraber yaşamak, onların durduğu yerde durmak zorundasınız. Yoksa kaybedeceksiniz ve gerçekten bu bir araya gelme, buna karşı bir tepki de tüm dünyayı da buradan bu yapılan bu zulme, bu vahşete küçücük bir şehir bütün ülkeler tarafından bir yerde ablukaya alınmış. Tüm insanlığı da oraya bir çağrı vermeye sesleniyoruz. Özellikle kadınların ve çocukların, o tecavüze maruz kalan kadınların orada bir ses vermesini, kız kardeşlik hukukunun devreye girmesini, Avrupa Birliği'nden, hemen dünyanın her yerinden bir Kız kardeşlik hukukuyla oraya bir yürüyüşün, bir sesin getirilmesi gerekiyor. Yoksa Orta Doğu'da halklar kaybedecek, kadınlar kaybedecek, kazanan egemen olacak, faşizm olacak, çeteci, şeriatçı, dinci kesimler olacaktır. Bunun da hiçbir kimseye kazanımı yoktur. Ancak emperyalizme bir kazanımı olur diye belirtiyorum. Ve buradan da sürekli bir yasakla önümüze gelen zihniyetle geri çekileceğimiz sanılmasın. Bugün buradayız. Yarın bambaşka bir hastanenin önünde olmaya devam edeceğiz. Yeri geldiğinde parklarda oturacağız, yeri geldiğinde çamurda oturacağız. Ama hiçbir zaman evlerimize kapanıp bu savaşa seyirci kalmayacağımızı da belirteyim.
Kobani'de IŞİD'e karşı mücadele eden haklar sayesinde biz bugün yaşamı sürdürebiliyorsak onların sayesindeyiz. Biraz da bu yönlü baktığımızda biz onlara minnettarız. Bu minnetimizi göstermek için bugün buradayız. O gün emperyalistler bir nebze IŞİD vahşetinden kurtulmak için Kürtlere destek olmuş olabilirler. Ama bugün kendi emperyalist politikalarını sürdürmek için Kobani'de, Rojava'da Kürt halkının bütün özlük haklarını, bütün statüsünü yok edecek politikalarla beraber Kürt halkını boğmaya çalışmıştır. Niye? Emperyalist politikalarını devam ettirsinler diye. Niye? Haşdi Şabi ile savaşsın, emperyalist politikaları devam ettirsin diye. Ama bizler sadece kendi haklarımız, kültürel haklarımız için mücadele ediyoruz. Kimsenin toprağında gücümüz yok. Onun için biz bu süreci böyle yaşıyoruz. Tüm insanlığa, vicdanlığa sesleniyoruz. Gelin yaşam koridorunu açsın. Rojava'da insanlar açlıktan, soğuktan ölmesin.